Kuluma bana yaklaştıran şeyler arasında en çok hoşuma giden ona farz kıldıklarım. O nafilelerle bana yaklaşmaya devam eder. Ve hadis-i kutsi'nin Türkçe karşılığı şey, benim sevgime erişir diyor. O Türkçe karşılığında. O benim sevgime erişir. Türkçe olarak, karşılık olarak onu bulmuşlar. Aslında değil. O aşka ulaşır. Allah aşığı olur o. O aşık olunca da Allah onu sever. Yani kul onun sevgisine erişti. Yani kul Allah'ı sevdi. Allah da onu sevdi. Allah da onu sevdi. Bakın kul Allah'ı sevdi. Allah da onu sevdi. Allah onu sevince hadis-i kutsi devam ediyor. Gören gözü, duyan kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı, söyleyen dili olurum. Benimle görür, benimle duyar, benimle konuşur, benimle yürür, benimle tutar. Devam ediyor hadis-i kutsi. Benden bir şey isteyince ona veririm. Açık çek. Benden bir şey isteyince ona veririm. Benden sığınma talep ederse onu himayeme alırım. Onu korurum. Hazreti Pir bu hadisi kutsi Allah alem bir beytte söylemiş. Ne güzel demiş değil mi? Buradaki beyitlerde. Allah ona dedi ki ben dilim sen vücutsun. Ben senin hislerin, memnuniyet ve gazabınım. Yürü. Benimle duyan, benimle gören sensin. Muhteşem. Sır sahibi olmak da ne demek? Bizzat sır sensin. Bizzat sır sensin. Yürü kardeş. O Allah'ı sev, ona muhabbet besle, ona tabi ol. Ona tabi ol. Velilerine düşmanlık etme. Muhalefet etme. Zorla senin boynunu büküp derviş ol diyen mi var? Hiç olmazsa dilini tut. Kendini tut. Bırak. Su akar yolunu bulur. Sen ne ama dilini tutmuyorsun? Allah muhafaza eylesin. Bu son safhada o mürşid-i kamilin üzerinde zati tecelliler Zati tecelliler onun üzerinde tecelli etmeye başlar. Ve o zati tecellilere tabiri caizse gark olur. Öyle olunca benim tabirim gark olmak ya, Bayındır lafı. Zati tecellilere gark olur. Zati tecellilere gark olunca hadisi kutsi tecelli eder. Ben insanın sırrıyım, İnsan da benim sırrımdır der.